Merhaba arkadaşlar. Şu anda biz havaalanına gidiyoruz. O yüzden böyle valizlerimizi topladık. Çok heyecanlıyız. Kıbrıs'a gideceğiz. Orada havuz var. Oraya gideceğiz. Tabii deniz yok. Çünkü kış geldi, sadece havuz var. Orada Bodrum da var. Sadece ismi Kıbrıs değil. İsmi Kıbrıs. Orada Bodrum da var. Orada havuzlara gireceğiz. Küçük havuzlar var. Büyük havuz var. Daha çok şey. Bir de bikinilerimiz var. Hamam da var.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Mustafa Sarı, Ela Deniz Sarı'nın babasıyım.
<laughs> Bu da benim abim. Sivilceli abi. <laughs> Ve sinekli kokuşmuş.